Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyadaki yani PK XD'de bize verilmiş olan bir spoiler var mı arkadaşlar? Yani doğrusu var arkadaşlar. Var. Yani o da arkadaşlar hemen göstereyim. Şurada olması lazım. Neyse. Bug oldu. Arkadaşlar burada besi araçlarda bug vardı. Düzeltmişler. Şimdi oyunun telefon sesini açacağız ve şurada bakın. Ve bu ne arkadaşlar? Bu doğum günü melodisi arkadaşlar. Yani ya 6. yıl dönümü güncellemesi gelebilir arkadaşlar. Şey de gelebilir. Cadılar Bayramı nasıl gelebilir arkadaşlar? Ya herkes yanıma geliyor. Çünkü arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hipergotik paketi geri döndü. Gotik mini paketi geri döndü. Ondan sonra perili paket geri döndü. Yani perili mi yoksa? Perili paketmiş. Perili paket geri döndü. Ondan sonra iskelet kanatları geri döndü. Hayalet iksir ve birçok şey geri döndü arkadaşlar Cadılar Bayramı ile alakalı. Ve bu da şunu ifade ediyor ki Cadılar Bayramı güncellemesi gelebilir yakında. Yani arkadaşlar bugün bunu size söylemek istedim. Bunu sizi bilgilendirmek istedim. Umarım faydalanmışsınızdır bu videomdan. Ayrıca size bir şey de söylemek istiyorum arkadaşlar videoyu bitirmeden önce. Eğer yani izleyenlerin çoğu, hepsi veya çoğu, hepsi olmazsa çoğu abone olursa ben sevinirim arkadaşlar. Çünkü 1000 abone oluruz arkadaşlar çabucak. En azından çoğu değil yarısı olsun arkadaşlar. Yarısı dediğim 50 kişi olsun yani. Aslında 1000'in yarısı 2, 500 de yani. Neyse. Arkadaşlar eğer 1000 izleyenlerin 1000 kişisi abone olmuyorsa da İzleyenlerin 1000 kişisi abone olmuyorsa da yarısı yani 50'si abone olsun. Sevinirim arkadaşlar. Size de bunu söylemek istedim. Bu arada 50 abone olunca da her gün yayın yapacağız arkadaşlar. Ve yarınki videoyu da söyleyeyim arkadaşlar. Aramızda kalsın. Arkadaşlar Gökdeniz'in kölesi olacağım arkadaşlar. Evet. PK XD'de onun kölesi olacağım. Neyse çok ayakta demeyelim. Arkadaşlar bu videom bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Elmasımı altımı sormayın. Pardon. Jong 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 jong. Maç var mı? Neyse.